Yönelik başlatılan Eren operasyonları kararlılıkla devam ediyor. on bir farklı noktada yürütülüyordu bu operasyonlar ve işte bu operasyonların da kapsamı genişletildi ve bir yeni operasyon daha başlatıldı. Şırnak ve Siirt kırsallarında Eren on iki Güleşli operasyonu başlatıldı. Bu operasyonda diğer Eren operasyonları gibi oldukça geniş kapsamlı bir operasyon. Operasyona jandarma özel harekat, polis özel harekat ve güvenlik korucuları iştirak ediyor ve e, oldukça geniş kapsamlı bir operasyon dedik. seksen üçü operasyonel tim olmak üzere bin üç yüz on yedi personel görev alıyor ve operasyonla da bölgenin tamamen terörden arındırılması hedefleniyor ve yine operasyon kapsamında da teröristlerin kullandığı sığınaklar, barınaklar ve depolarda imha edilecek. Arazi şartları oldukça zor, zor bir coğrafya ancak elbette bu da güvenlik güçlerinin operasyonlarına engel değil. O bölgede operasyon tüm hızıyla devam ediyor. Eren operasyonları on bir Ocak'ta başlatılmıştı ve bu operasyonlar kapsamında şu ana kadar yetmiş beş işbirlikçi yakalandı. Yine operasyon kapsamında teröristlerin kullandığı dört yüz yirmi bir mağara, sığınak ve depoda imha edildi. Çok sayıda e, mühimmat ve silah da ele geçirildi. Yine yaşam malzemeleri de bu operasyonlar kapsamında teröristlerin yaşam malzemeleri de e, ele geçirildi ve tabii e, bulunan arama faaliyetlerinde bulunan sığınaklar da e, güvenlik güçleri tarafından da kontrollü bir şekilde imha edildi. E, tabii operasyonlar sınır ötesinde de devam ediyor. Yine Fırat Kalkanı bölgesinde komandolar teröristlerin sızma girişimi içerisinde olduğunu tespit etti ve bu teröristlere yönelik geniş kapsamlı bir e, operasyon başlatıldı. Bölge ateş altına alındı ve e, düzenlenen operasyon kapsamında Fırat Kalkanı bölgesine sızmaya çalışan iki P K K Y P G'li, Y P G'li teröriste etkisiz hale getirildi Fatih Çimen.